İstanbul dahil kırk sekiz ilde tüm alanlarda maske takma zorunluluğu var. Cadde ve sokaklarda maskesiz dolaşanların sayısı bugün de az değildi. Ancak yarından itibaren maske takmayanlara para cezası kesilecek.
Maskeniz yok.
Ya maske elimde ya. Ben aldım da şimdi daha yeni çay içeceğiz diye çıkartmıştım yani.
Maske yok.
Ha, maskem çantada duruyordu ya.
Gerek yok.
Kimi gerek duymadı, kimi cebinde taşımayı tercih etti. Ancak haftanın ilk iş günüyle birlikte uyarılar yerini cezaya bırakıyor.
on sekiz Haziran'dan itibaren İstanbul dahil kırk sekiz ilde tüm açık alanlarda maske takmak zorunlu hale getirilmişti. üç gün süren uyarı süresi sona erdi. Pazartesinden itibaren tüm uyarılara rağmen maske takmayan kişilere para cezası kesilecek. Sanki bir şey eksik sizde.
Ne gibi mesela? Maske.
Evet.
Tabii. Vallahi ben de daha yeni şeyden çıktım, dükkandan çıktım. Maskemi yeni takı tam takacaktım, siz çevirdiniz.
Maskem arabada. Şunu aldım geldim.
Maskeleri takmışsınız.
Evet.
Kurallara uyuluyor.
Dikkat etmek zorundayız.
Peki yarından itibaren maske takmayanlara dokuz yüz lira ceza gelecek.
Çok yerinde bir karar. İnsanlar halen çok bilinçsiz.
Maskeniz nerede?
Maskem
Ah, elinizde.
Elinizde.
Niye efendim takmıyorsunuz?
Vallahi yabancıyım, o kadar Türkçe bilmiyorum.
Maske takmamanın cezası dokuz yüz Türk lirası. Maske takanlar cezai yaptırım getirilmesinden memnun. Maske takmayanlar da onlarla hemfikir.
Bugün öyle bir hava almaya çıktık. Her yarından itibaren uygulamaya başlayacağız biz de.
Yarından itibaren.
Yarından itibaren evet.
Niye efendim illa cezayı bekliyorsunuz?
Yok, ceza değil, normalde takıyoruz.
Yarından itibaren maske takmayanlara dokuz yüz lira ceza gelecek.
Ya gelsin, Allah rızası için gelsin abi ya. Vallahi gelsin abi ya. Ya bu nedir vurdu duymazlık abi ya. Otobüse biniyoruz, minibüse biniyoruz. Ya da bir adam böyle, özür dilerim şunu aşağı böyle yapıyor. Ya kardeş o, o doktorlarımız söylüyor, bilim adamları söylüyor. Yakın mesafe olmayın diyor. Ondan sonra diyor maskeni takın, hijyenli olun kardeşim, Allah rızası için yapın ya. Ya vallahi işe gidemiyoruz ya.
Diğer otuz üç ilde ise alışveriş merkezi, market, restoran, kafe ve kuaför gibi insanların toplu halde bulunduğu iş yerlerinde maske takma zorunluluğu devam edecek.